Bugünkü konumuzda meyve ağaçlarında hasattan sonra yapılacak olan uygulamalar. Genelde meyve ağaçlarında hasattan sonra biz soğuk, boz, simbiyokombi ve silfert'ten oluşan bir uygulama yapıyoruz. Burada kullandığımız soğuk ağacın stresini alması, boz gelecek yıl oluşacak olan meyve gözlerinin de oluşmasında yardımcı olur. Kombi de gerekli olan mikro elementleri sağlar. Bir hafta sonra olan ikinci uygulamada Kapırcı, Kalli Plus ve Silfert uygularız. Kapırcı burada alkali olup hem bitki ağacın yüzeyindeki mantar ve bakterileri temizler. Kalli Plus da ksilem ve floemde hareketli olarak içeride oluşmuş olan mantarları temizler. Bu sayede ağacımız kışı rahat bir şekilde geçirir.